Arkadaşlar bugün sizlerle harika bir videoda beraberiz. Arkadaşlar Clash of Clans serimizin 3. bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün çok güzel bir challenge yapacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Bugünkü challenge'ımızda büyüsüz oynama challenge yapacağız ve savaşımıza başlayalım. Gerçekten büyü çok önemli arkadaşlar. Şifa büyüsü çok iyi. Şifa büyüsünü geçin arkadaşlar, öfke büyüsü adam öfkelendiriyor ve çok iki katına çıkarıyor verdikleri hasarı ya da 3 katına. Yani o yüzden büyüyü kullanmayacağım. Bir tane büyü var ama kullanmayacağım arkadaşlar. O yüzden daha kolay bir yere saldırmam lazım. Para artık arkadaşlar yani önemi olmayacak yani bizim için. Aha bu kolaymış. Buna büyüsü saldıracağız arkadaşlar. Nereden koysak? Cehennem Kulesi orada. Toplayıcılar burada. Biz buradan devam. Son anda bitiyor mu?
Diyor ya. Çağrı silahı bayağı. Yalnız var ya, buna rağmen yine iyi aldık yani. Bayağı iyi aldık. Yani %57'lik bir hasarla buradan da atlattık arkadaşlar. Ve şimdi birlik basacağım sizlerle beraber. Hangi challenge'ın gelmesi istiyorsanız siz arkadaşlar yazın yorumlara. Arkadaşlar eğer oynuyorsanız klanıma katılabilirsiniz. Çok iyi olur arkadaşlar. Klanım 5 level bir klan. Ben liderim 102 level olarak. Klanımızda kaç kişi varmış? Nereden bakıyoruz buna? Gözükmüyor mu? Vallahi arkadaşlar klanımda 17 kişi var. Çok kişi attım, oynamayanlar vardı. Yani iyi olur gelirsiniz. Savaş günlüğümü de şöyle göstereyim. Yeni 5 level oldu klanımız. 23 kaplı savaş kazanmışız. 46 kaybetmişiz. Ama kazandığımız savaşlar oluyor yani. Ara sıra da kazanıyoruz. Yeşiller yani fazla görüyorsunuz. Yine de. Son zamanlarda daha çok kazanmaya başladık. Evet arkadaşlar, bugün size bir yükseltme yapalım. Şöyle bakalım neler yükseltilebiliyor. Yeni XA'yı alabiliyormuşuz. Yeni bir XA'yı alalım bakalım. Şu XA'yımızı da şöyle bir koyalım. Daha sonra plan yaparım ve bunu koyarım. Şimdi hava ve kara yapalım. Şimdi diğer köyüme geçiyorum arkadaşlar. Evet. Bu köydeki belirlerin daha yeni 7 level yaptım. Bir 7 level'da neler geliyor. Şimdi onlara bakalım.